Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sayfasıyla hemen devam edelim. E, foto maç geliyor. Acun Ilıcalı'nın açıklamaları var. Taraftarı mutlu edecek dediği orta saha belli oldu. Daha önceki açıklamalarına istinaden bir başlık var. O isimse Goretzka. Orta sahayı yıldız bir isimle güçlendirmeyi planlayan Fenerbahçe'de As Başkanı Acun Ilıcalı'nın işaret ettiği isim Bayern Münih'te kadro dışı bırakılan Goretzka. Alman yıldızı ikna etmek için de yönetim büyük çaba sarf ediyor denilmiş haberde. Acun Ilıcalı'nın orta saha alacağız, hepinizi mutlu edecek bir şeyin peşindeyiz diyerek yapmıştı açıklamayı, transfer açıklamasını. Fenerbahçeli taraftarları sakin olmaya davet etmişti ve aynı zamanda yıldız bir ismi kadroya katacaklarını söylemişti. Ilıcalı'nın işaret ettiği o ismin Bayern Münih'in kadro dışı bırakılan yirmi dokuz yaşındaki süperstarı Goretzka olduğu ortaya çıktı denilmiş. Altı, sekiz ve on numara olarak oynayabilen Alman oyuncuyu ikna etmek için de büyük bir çabanın sarf edildiği gelen bilgiler arasında deniliyor yine haberde. Ferdi'nin e, açıklamaları yer bulmuş. Ferdi yönetime Brighton'la anlaşın, gitmeme izin verin diyerek res çekti deniliyor başlıkta. Fenerbahçe'nin teklifi kabul etmemesinden rahatsız denilmiş Fer- e, haberde. Ferdi, Brighton'la yaptığı görüşmelerde her konuda anlaşmaya varan ve sağlık kontrollerinden geçmek için haber bekleyen yirmi dört yaşındaki oyuncu yönetime haber gönderdi deniliyor. Ferdi'nin Premier Lig'de oynamak istiyorum, Brighton'la anlaşın ve gitmeme izin verin dediği de e, detaylandırılmış, yer bulmuş gazete sayfasında. Bir diğer sayfamıza bakalım. Milliyet Spor'la devam ediyoruz. Beşiktaş başlıklarına bakacağız.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'den Oosterwolde kararı. Fenerbahçe adı son dönemde İngiliz ekipleriyle anılan Jayden Oosterwolde için önlem almaya hazırlanıyor. Sarı lacivertlilerin yirmi üç yaşındaki Hollandalı sol bekin iki bin yirmi yedi yılında sona erecek kontratını iki yıl daha uzatmak için harekete geçtiği öğrenildi. Kanarya'nın ada ekiplerinin ilgisi sonrası yıldız futbolcunun menajeri Jos Blackburn'u İstanbul'a davet ettiği ve kısa süre içerisinde yıldız futbolcunun sözleşmesini uzatmak için görüşmelere başlayacağı öğrenildi. Sarı lacivertli kulüpten yıllık sekiz yüz bin euro kazanan ve yabancı futbolcular arasındaki en düşük maaşa sahip olan Oosterwolde'nin maaşının bu kontratla birlikte iki milyon euroya çıkması bekleniyor. Öte yandan Newcastle United'ın Marc Guehi için Crystal Palace'ın kapısını çaldığı ancak tecrübeli stoper için Crystal yetmiş beş milyon euro istediği öğrenildi. Bunu çok bulan Newcastle'ın Fenerbahçe'den Jayden Oosterwolde'ye yöneldiği iddia edildi. Ada basınındaki haberde Fenerbahçe'nin Hollandalı oyuncu için yirmi beş milyon euro talep ettiği bilgisi yer aldı.
Fenerbahçe'de Goretzka seferberliği. Orta sahaya ses getirecek bir transfer yapmak isteyen Fenerbahçe, Almanya'dan gelen son haberlerin ardından Leon Goretzka için transfer sayfasını yeniden açtı. Sarı lacivertliler, orta saha transferi için listesinin başına aldığı Yıldız'ın transferini olmazsa olmaz olarak görüyor. Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco, Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda görüşmelerini sürdürüyor ve listenin bir numarasındaki hedef ise Bayern Münih'in yıldızı Goretzka. Alman milli oyuncusu Cuma günü Bayern'in Ulm'a karşı kazandığı maçta kadroda yer almamıştı. Bunun üzerine Bundesliga devinden ayrılabileceği yönünde spekülasyonlar arttı. Sky Almanya Bayern'in oyuncuyu takımdan göndermek istediğini aktardı. Dünyaca ünlü yıldız, kadroda düşünülmemesine rağmen Bayern Münih'te kalmak istediğini söylemişti. Ancak Alman devi yirmi dokuz yaşındaki oyuncuyu kadro dışı bıraktı. Sportif direktör Freund, o bölgede çok iyi seçeneklerimiz var, o da bunu biliyor demişti. Bayern Münih'in orta sahasında Kimmich, Palhinha, Pavlovic ve Laimer varken, senelik on beş milyon euroyu bulan maaşıyla Leon Goretzka'nın kalmasının imkansız olduğu yorumları yapılıyor. Gelişmeleri yakından takip eden Fenerbahçe'nin planı aynı Saint-Maximin'de olduğu gibi Goretzka'yı da maaşının bir bölümünü karşılayarak kiralamak. Kesenin ağzını açmaya hazırlanan Sarı Lacivertliler, Goretzka'yı transfer ederek orta sahadaki rotasyonu ve kaliteyi artırmayı planlıyor. Fenerbahçe'de özel görüşme, Mourinho, Cengiz. Fenerbahçe'de Lugano ve Lille maçlarında UEFA listesine yazılmayan Adana Demirspor karşılaşmasında ise yedek bekleyen Cengiz Ünder ile ilgili teknik direktör Jose Mourinho'dan sürpriz bir hamle geldi. Portekizli teknik adam, sarı lacivertli takımda gözden çıkarıldığı öne sürülen Cengiz ile özel bir görüşme gerçekleştirdi. Mourinho, yirmi yedi yaşındaki futbolcudan beklentilerini ve daha fazla çalışması gerektiğini anlattı. Fenerbahçe yönetimi de bonservisine on beş milyon euro ödenen milli futbolcudan yararlanılmasını istiyor. Cengiz Ünder Göztepe maçının kadrosunda yer aldı. Brighton'da Ferdi ısrarı. Fenerbahçe ile Ferdi Kadıoğlu artık yol ayrımında. İngiliz ekibi Brighton, milli futbolcuyu renklerine katmakta kararlı. Brighton Teknik Direktörü Fabian Hürzeler, geçtiğimiz günlerde Ferdi'yi arayıp kendisini takımda görmek istediğini ve planlarını tek tek anlattı. yirmi dört yaşındaki sol bek bu durumdan bir hayli memnun olurken kendisine gösterilen yakın ilgiden etkilendi. Hem dörtlü hem de üçlü defans oynadıklarını belirten Alman teknik adamın kritik cümlesi ise kanat beki olarak seni çok sık değerlendireceğiz oldu.
Ferdi'ye sadece sol değil, sağda da kullanılacağı bilgisi verildi. Fenerbahçe, rakamda son dakika değişikliği yapmazsa Premier Lig ekibi otuz beş milyon euroya bu transferi noktalamak istiyor. Fenerbahçe cephesi ise bonuslarla fiyatı artırma düşüncesinde. Lille maçında sakatlığı nedeniyle forma giymeyen, Göztepe deplasmanında oyuna sonradan giren milli oyuncunun performansı da bu belirsizlikten etkilenmiş durumda. Fenerbahçe'ye Ansu Fati'den üzen haber. Yeni sezona başlayan Fenerbahçe transfer çalışmalarına hız verdi. Kanarya kadrosuna katacağı isimlerle yeni sezonda hata yapmak istemiyor ve taraftarlarına kupa coşkuları yaşatmayı hedefliyor. Fenerbahçe'de bu anlamda bir süredir gündemde olan futbolculardan birisi de Ansu Fati. Barcelona'nın yirmi bir yaşındaki yıldızını Jose Mourinho'nun da kadrosunda görmeyi çok istediği vurgulanıyor. Son olarak Sarı lacivertlilere bu transferde endişelendiren haber geldi. İspanyol gazetesine göre Barcelona'nın satış listesine koyduğu Ansu Fati ile Fenerbahçe'nin yanı sıra Sevilla, Marsilya ve Wolverhampton'ın da ilgilendiğini iddia edildi. Oyuncunun transfer durumu Sarı lacivertli camiada büyük bir merakla takip ediliyor. Luan Peres karar aşamasında. Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen Brezilyalı stoper Luan Peres'e ülkesinin takımlarından Palmeiras ve Süper Lig ekibi Eyüpspor talip olmuştu. otuz yaşındaki savunmacının transferiyle ilgili kararını birkaç gün içinde vereceği öğrenildi. Peres'in İstanbul'da kalmak istediği ve Eyüpspor'un teklifine sıcak baktığı öğrenildi. Ancak Süper Lig'in yeni ekibi tecrübeli oyuncunun maaşının bir kısmının Fenerbahçe tarafından ödenmesini istiyor. Kanarya'da yirmi üç maça çıkan Peres bir gol ve bir asist üretti.